Merhaba sevgili enerji yoldaşlarım. Öncelikle nasılsınız? Hepinizin çok iyi olmasını temenni ederek videoma başlamak istiyorum. Bu video akışımız diğer videolarımızdan, yani ritüel videolarından daha farklı olmuş olacak. Bu videomuzun konusu böyle daha çok sohbet havası tadında geçsin istediğim için videomuzu bu şekilde ilerletmek istedim. Bugün Mayıs ayından konuşacağız. Mayıs ayı çok dolu dolu geçiyor. Bolluk ve bereket getiriyor bize. Olumlu olan enerjiler de çok fazla, olumsuz hissedeceğimiz enerjiler de çok fazla. Şimdi Ramazan'ın zaten o bolluk bereket enerjisi Mayıs ayına da dahil olmuş oldu. Aynı zamanda Mayıs ayına bir de bayramın müthiş bolluk ve bereket enerjisi de dahil olmuş olacak. Dolayısıyla akış müthiş bir şekilde enerjilerle dolu. E bir de Merkür'ümüz, Venüs'ümüz var İkizler Burcu'na geçen ve şu an etkilerini olumlu olumsuz çok fazlasıyla hissettiğimiz yine Mayıs ayı içerisinde gerçekleşiyor. Ve Temmuz'a kadar da Merkür'ün İkizler Burcu'nda kalmaya devam etmesiyle Temmuz sonuna kadar hissedeceğimiz olumlu olumsuz enerjiler de ön planda olmuş olacak. Bir de on bir Mayıs'ta Boğa Burcu'nda yeni ayımız var. Bu yeni ayın etkisi de yine burçlara, aynı zamanda ülkemizde ve dünyamızda olumlu olumsuz olarak fazlasıyla yayılmış olacak. Yani Mayıs ayı fazlasıyla enerji yüklü bir ay. Böyle bir aya da zaten ritüel videosundan önce bol açıklamalı, bol bilgili, güzel bir video çekmek yakışırdı. Ben de şu an size onu yapıyorum. Sizden ricam bu bilgi akışları içerisinde farkındalığınızın artması adına almanız gereken tüm bilgileri benliğinize almanız, dikkat etmeniz ve hayatınızda uygulamanız gereken ne varsa bunları uygulamaya, pratiğe dökmeniz ve bu videonun ışığıyla yolunuza devam ediyor olmanız. O halde hazırsak konularımıza artık şöyle yavaş yavaş giriş yapmış olalım. Çünkü bir hayli yüklü, enerji yüklü daha doğrusu konularımız var. Beni uzun süredir takip eden enerji yoldaşlarım bilir, astrolojik terimlerle sizi sıkmak istemiyorum. Astrolojik terimler, yani astrolojik olaylarla ilgili bu olayların enerjisel boyutunun olumlu olumsuz olarak burçlara, ülkemize, dünyaya olan etkileri neler, önemli etkilerinden çok kısaca sizlere bahsetmiş oluyorum. Bugün yine öyle yapmış olacağım. Evet, artık Ramazan ayının son günlerindeyiz. Ramazan ayının bolluk ve bereket enerjisi Mayıs ayına da yansıdı. Ramazan ayını güzel bir şekilde karşıladıysanız, ibadetlerle, ritüel yaparak, işte oruç tutarak, kalbinizden, ruhunuzdan, benliğinizden nasıl geçtiyse bu enerjileri pekiştirerek hayatınıza dahil ettiyseniz bir sene boyunca ve hatta sonsuz bir akışla bolluk ve bereket enerjisini de hayatınıza dahil etmiş olursunuz. Dileklerinizin oluşum enerjisini arttırabilmek ve her konuda maddi ve manevi bolluk ve bereket akışınızı bir yıl boyunca ve Allah'ın izniyle daimi süreyle arttırabilmek niyetiyle Ramazan ayına özel ben biliyorsunuz ki sizlerle ritüeller paylaştım. Bir tanesi YouTube'a özel bir ritüeldi. Yapmadıysanız eğer Ramazan bittikten sonra bayram bitmeden onu da yapmanızı tavsiye ederim. Enerjiyi kaçırmamış olursunuz.
Ve aynı zamanda TikTok ve Instagram hesaplarıma özelde her gün size günlük olarak Ramazan ritüeli paylaştım. Her güne bir olumlama, bir esma şeklinde. Ramazan bitmeden yapmanızı tavsiye etmiştim. Ramazan'ın son günlerine kadar eğer yapmadıysanız, yeni haberiniz olduysa, bu videoyla yeni sizle karşılaştıysak ve tanıştıysak sizlere de tavsiyem Ramazan'ın son gününe kadar toplu olarak hepsini Instagram sayfamdan ya da TikTok hesabım üzerinden izleyip, dinleyip uygulayabilirsiniz. Bunu da eklemiş olayım. Böylelikle sonsuz bolluk ve bereket enerjisi, dileklerinizin oluşum hızı enerjisi fazlasıyla artmış olacaktır. Bir yıl boyunca ve Allah'ın izniyle hatta daimi süreyle bolluk ve bereket enerjisini maddi manevi her konuda hayatınıza çekebilmenize katkı sağlayacaktır. Hatırlatalım. Dedim ya sizlere Mayıs ayı resmen bolluk ayı, bereket ayı diye. Geçtiğimiz günlerde de Hıdrellez'in o müthiş enerjisi bizimle birlikteydi. Hıdrellez'in ve aynı zamanda Hızır'ın müthiş yardımlaşma, bolluk, bereket, dayanışma, dileklerin oluşum hızını arttırma enerjileri bizlere eşlik etmiş oldu. Bugüne özel Instagram ve TikTok hesaplarımdan yine size Hıdrellez'e özel Hıdrellez ritüeli paylaşmıştım. Takip edenler, uygulayanlar çok şanslı. Görmeyenler ya da takip etmeyenler varsa bize hesapları mevcutsa Instagram ve TikTok hesaplarımız üzerinden de takibe geçebilirler. Çünkü güncel olarak orada sürekli konu akışları ile ilgili ritüeller paylaşıyorum, bilgiler paylaşıyorum. Biliyorsunuz YouTube'da haftada bir, bazen güncel durumlara göre haftada iki video yayınlayabiliyorum ama Instagram ve TikTok üzerinden her gün sizlerle güncel paylaşımlarda bulunuyorum. Hesaplarınız varsa enerji ailemizin birliğine Instagram ve TikTok üzerinden de katılmanızı tavsiye ederim. Bu arada kanalımızdan desteğini esirgemeyen, hatta tüm sosyal medya platformları üzerinden takipte bulunup desteğini esirgemeyen sevgili enerji yoldaşlarım, hepinize gerçekten sevgiyle sonsuz teşekkür ederim. Mesajlarınızı okuyorum. YouTube'da daha fazla paylaşım yapmamı istiyorsunuz. İstediğiniz ritüeller oluyor, bunları yazıyorsunuz. Bunların hepsini dikkate alıyorum. Ben de burada aslında fazlasıyla paylaşımda bulunmak isterim. Yani Instagram'da ve TikTok'taki gibi daha aktif olmak isterim. Bütün işlerimin arasında fayda ve şifa sağlayabilmek amacıyla, sizlerin ruhlarına dokunabilmek amacıyla buraya da zaman ayırmaya özen gösteriyorum. Lakin e, burası biraz daha ağır ilerleyen bir mecra. Yani en azından benim kanalım için böyle. Instagram ve aynı zamanda TikTok çok daha aktif bir şekilde ilerliyor ve oradaki enerji yoldaşlarım fazlasıyla benden paylaşımlarda bulunmamı istiyorlar ve bekliyorlar. O yüzden onları kırmayıp oraya daha fazla zaman ayırmak, onların ruhunu daha fazla doyurmaya özen gösteriyorum. Burayı da ihmal etmiyoruz. Haftada bir mutlaka video paylaşıyoruz. Lakin akışın hızlanması için benim ve emek veren ekip arkadaşlarımın desteklerinize ihtiyaçlarımız var. Bu sebepten dolayı videoları beğeniyorsanız, şifalı ve faydalı buluyorsanız videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sevdiğiniz videoları ihtiyaç olduğunu düşündüğünüz kişilerle, sevdiğiniz çevrenizdeki insanlarla da paylaşmayı unutmayın. Bu sizin sevap ve şifa enerjinizin yükselmesine sebep olacaktır. Aynı zamanda enerji ailemizin büyümesine vesile olacaksınız. Destek verenlere şimdiden katkıları için çok teşekkür ederim.
Evet, gelelim Merkür'e. Merkür'ün İkizler Burcu'nda oluşu Temmuz'a kadar devam ediyor. Dolayısıyla biz bu enerjileri olumlu olumsuz olarak Temmuz sonuna kadar hissedeceğiz. Özellikle en çok etkilenecek burçlar ise İkizler, Yengeç ve Aslan Burcu. Olumlu olan taraflardan da en çok bu burçlar etkilenecek. Olumsuz olan taraflar da en çok bu burçlar etkilenecek. Lakin tekrar hatırlatıyorum. Merkür kendi ev sahibi olmuş olduğu, yönettiği gezegen İkizler Burcu'na geçtiği için bizler fazlasıyla olumlu olan özelliklerden birçoğumuz çok daha iyi etkilenmiş olacağız. Olumsuz olan özellikler çok daha az bir şekilde seyredecek bu sefer, bilginiz olsun. Şimdi Merkür ne demek? Merkür'ün İkizler Burcu'na geçmesi neyi ifade ediyor? Bizim için, ülkemiz için, dünya için olumlu olumsuz getirecekleri neler? Çok kısa genel bilgiler vermek istiyorum. Önemli, özel olan şeylerin altını çizmek istiyorum. Daha önce Instagram ve TikTok hesaplarım üzerinden genel bizim için, burçlar için, ülkemiz için ve dünyamız için olan özelliklerinden, getireceği olumlu olumsuz etkilerden bahsetmiştim. Hemen onları şöyle toparlayıp tekrar hatırlatmak istiyorum. Özel olarak burçlara geçmeden önce. Şimdi öncelikle Merkür nedir? Merkür haritamızda iletişim gezegenidir. İletişim dilini anlamayı, anlatmayı temsil eder. Haberleşmeyi temsil eder. Mantıklı olmayı temsil etmektedir. Bol bol konuşmak, bol bol merak etmek, iletişim kurma isteği, eğlenme, haberleşme, tüm bu enerjileri çok fazla bize yoğun olarak hissettiren gezegendir. Aynı zamanda gezegenler arasında en hızlı hareket eden gezegen olduğu için Merkür'ün etkileri bir yeni aydan, dolunaydan, işte güneş tutulmasından çok daha hızlı bir şekilde hayatımıza akmış olur, bilginiz olsun. Merkür'ün İkizler Burcu'na geçişi tüm ilişkilerimizin şifalanması demek. Aşk ilişkilerimiz, arkadaşlık ilişkilerimiz, aile akraba ilişkilerimiz ve iş ilişkilerimizle ilgili enerjinin, hareketlenmenin, yenilenme enerjilerinin yükselmesi anlamına gelmekte. Eğitim, öğrenme ve paylaşma isteklerimizin ön planda olduğu bir dönem başlayacak. Aynı zamanda internet bilgi akışını çok fazlasıyla derinden hissedeceğimiz, göreceğimiz bir dönem. Bu birçoğumuzu olumlu etkileyecek, birçoğumuzu da olumsuz etkilemiş olacak. Yani mesela örneğin sevdiğiniz kişiler sizden bir şey saklıyorsa internet aracılığıyla haberleşerek bunu öğrenebileceksiniz ve öğrendiğiniz zaman da çok fazlasıyla şaşırabilirsiniz. Ülkemiz açısından ve dünya açısından baktığımız zaman da internet üzerinde şaşıracağımız bazı olayların ortaya çıkması, bazı videoların, bazı konuların gündemi hepimizi fazlasıyla şaşırtabilir. Yani olumlu olumsuz dediğim gibi birçok enerji kapımızda. Ama emin olun birçoğumuza da iyi gelip beslemiş olacak. Ve Temmuz sonuna kadar tekrar hatırlatıyorum, bu enerji devam ediyor. Önemli işleriniz varsa almanız gereken kararlar, atmanız gereken imzalar yirmi altı Mayıs tarihine kadar mutlaka bu işlerinizi halledin. Dedikodu enerjileri çok fazlasıyla ön plana çıkacak. Çünkü neden? İkizler Burcu iyidir, hoştur ama konuşmayı, dedikodu yapmayı sever.
Bu dedikodu enerjileri sizin karma borçları oluşturmanıza, hayatınızdaki bazı konuların blokajlarına sebep olabilir. O yüzden İkizler Burcu'nun enerjisiyle, Merkür'ün de desteğiyle dedikodu yapmamaya, kendinize blokajlar koymamaya özen gösterin. Bu dönemde yine haberleşme konusuyla alakalı aksaklıklar olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir ve evrak kaybetme gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle internet tarafından, elektronik aletler tarafından gelebilecek sıkıntılar sizin evrak kaybetmenize sebep olabilir. Evraklarınızı yedekleyin. Önemli belgeleriniz, fotoğraflarınız varsa bilgisayarınızla ya da telefonunuzla ilgili Merkür'ün etkisiyle de beraber haberleşmeler konusunda, internet konusunda, elektronik aletler konusunda aksaklıklar yaşadığınızda kaybettikleriniz canınızı sıkabilir. O yüzden bilgilerinizi, fotoğraflarınızı, sizin için önemli olan şeyleri yedeklemekte fayda var. Bu dönem anlama, anlatma, konuşma dönemi. Aileye ve sevdiklere zaman ayırma dönemi. Bolluk ve bereket akışından fazlasıyla yararlanma dönemi. Bu yüzden ilişkilerinizde lütfen çok fazlasıyla saygıyı ve sevgiyi ön plana koyup anlama odaklı olarak iletişim kurmaya özen gösterin. Yanlış anlaşılmamaya da çok özen gösterin. Çünkü Merkür çok hareketli bir gezegen. Aynı zamanda İkizler Burcu da yanlış anlamaya çok müsait bir burç. Bu sebepten dolayı ikisi bir araya geldiğinde sevdiğiniz kişilerle bazı konularda sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunlara da çok dikkat edin. Evet, bu şekilde Merkür'ün etkileri bizleri, ülkemizi, dünyamızı olumlu olumsuz şekilde kapsamış olacak. Temmuz sonuna kadar da öğreneceğimiz internet kaynaklı bir sürü bizi şaşırtacak, çok fazlasıyla üzecek ya da çok fazlasıyla sevindirecek ve harekete geçirecek haberler bizimle beraber hayatımızın içerisinde ön plana çıkmış olacak. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. E bir de tabii ki Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Venüs'ün de İkizler Burcu'na geçmesi ve aynı zamanda Merkür'ü desteklemesiyle de çok fazlasıyla yine müthiş enerjiler, özellikle aşkla ilgili enerjiler, dişil enerjiler ön plana çıkmış oluyor. Yine bizi, burçları, ülkemizden çok, dünyadan çok aslında burçları çok fazlasıyla etkisi altına almış olacak Venüs'ün bu enerjisel akışı. Şimdi bir de Venüs'ten bahsedelim. Venüs'ün etkilerine geçmeden önce bizler için, burçlar için, ülkemiz için, dünyamız için yine toparlayıp böyle Merkür'deki gibi tüm olumlu olumsuz enerji akışlarını saymadan önce Venüs nedir? Nasıl etkiler bizleri? Bununla ilgili çok kısa bilgi vermek istiyorum size. Venüs, Boğa ve Terazi burcunun yöneticisidir. Dolayısıyla öncelikle şunu söylemekte fayda var. İkizler Burcu'na geçtiği için İkizler Burcu'nu çok derinden etkileyecek. Boğa ve Terazi burcunun yöneticisi olduğu için de Boğa ve Terazi burcunu da olumlu olarak çok fazlasıyla etkilemiş olacak. Olumsuz olan tarafları da var ama bunlar daha çok tatlı olumsuzluklar. Yalnız bu tatlı olumsuzluklar bizler olayları ve akışı büyütürsek eğer çok fazla büyüyerek canımızı sıkabilir, iyice olumsuz ve negatif bir hale gelebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili de bilgi vermiş olacağım. Ama Venüs'ün şöyle biraz altyapısına doğru inelim. Venüs gezegeni dişil bir gezegendir. Çekiciliği, tutkuyu, aşkı, istekleri, sonsuz arzuları ve bu enerjilerin çok fazlasıyla yükselmesini benliğimizde ifade etmektedir.
Venüs aynı zamanda bizlere güzelliği, modayı, gezmeyi ifade etmektedir. Bu dönemde gezme ihtiyacımız çok fazlasıyla artacak. Güzelleşme, yenilenme, modayı takip etme, alışveriş yapma arzularımızın ön plana çıktığı bir dönem olmuş olacak ki İkizler Burcu da zaten gezmeyi, seyahat etmeyi, yenilenmeyi, aşkı, hareketlenmeyi çok seven bir burç. E, İkizler Burcu enerjisinde de olduğu için bunları derinden hissetmiş olacağız. Şimdi iyi hoş güzel de bunları derinden hissederken mesela kıskançlık konusunda aşk enerjimiz yükseldiği için, arzularımız çok fazlasıyla ön plana çıktığı için, fazlasıyla kıskanmalar, sevdiğimiz kişiyi sıkmalar gibi konularda dikkat etmemiz gerekiyor. İlişkilerimiz zarar görebilir. Peki İkizler Burcu'nun olumsuz olarak etkileri neler olabilir bizlere? İkizler Burcu arzuları ve istekleri çok fazlasıyla ön planda olan bir burçtur ve doyumsuzluk ve tatminsizlik konusunda gerçekten bizi çok zorlayabilir. Çünkü bu durumlar İkizler Burcu enerjisinde fazlasıyla var. Bunları hissedebiliriz. Dolayısıyla doyumsuz kaldığımız ve tatmin olmadığımız noktalarda karşımızdaki kişiyi çok yıpratmış olabiliriz. Değişken bir ruh hali karşımızdaki insandan alabiliriz ya da biz istemeden değişken bir ruh haline bürünebiliriz. Kararsızlıklarla karşılaşabiliriz. İkizler Burcu enerjisinde olmazsa olmaz bir durum bu. Bu durumlar işte olumsuz anlamda canımızı sıkabilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Evet, Merkür'ün ve Venüs'ün İkizler Burcu'nda olması, Merkür'ün etkisi, Venüs'ün etkisi ve İkizler Burcu etkisi bizlere, burçlara, aynı zamanda ülkemize, dünyamıza olumlu olumsuz neler katacak? Bunlarla ilgili önemli özel etkilerden bahsetmiş olduk. Şimdi yine Merkür'ün, Venüs'ün İkizler Burcu'nda olmasının bizlere, burçlara özel olarak önemli etkileri neler? Bunları özel bir şekilde size aktarmış olacağım çok kısaca. Evet, Merkür'ün ve Venüs'ün İkizler Burcu'nda oluşunun burçlara etkileri nelerdir? Koç burcuyla başlayalım. Koç burcu ve yükselen koçlar. İlişkilerinizin enerjisi yükseliyor. İlişkilerinizdeki samimiyet durumu artmış oluyor. Aşk enerjiniz pekişecek. Bu dönemde birçoğunuzun ilişkisi resmiyete dökülebilir. Eşya alma, mal alma, özellikle ev, araba alma gibi konularda fırsatlar karşınıza çıkabilecek. Güzelce değerlendirmeye özen gösterin. Boğa burcu ve yükselen boğalar. Parasal akışınız artıyor. Merkür ve Venüs size maddi fırsatları getirmiş oluyor. Maddi akışınız hızlanmaya başlayacak. Özellikle manevi rahatlamanız da var ama maddi konulardaki rahatlamalar manevi rahatlamalara ve ferahlıklara sebep olmuş olacak. İkizler Burcu ve yükselen ikizler. Aşk enerjiniz fazlasıyla yükselişte. Aşk enerjilerinizde daha çok eğlence enerjisi de karışmış oluyor ve eğlence enerjisiyle beraber aşkın, özlemin, sohbetin, haberleşmenin keyfine varacağınız bir dönem başlıyor. Hareketlenmeler var yani. Güzelleşme ve bakım konularındaki isteğiniz ön planda. Bu anlamda da kendinizi yenileyeceksiniz, güzel etkileneceksiniz. Yengeç Burcu ve yükselen yengeçler. Merkür ve Venüs sizden yana.
Değerli hissedebileceğiniz ve kendinizi yenileyebileceğiniz, kendinizi, evinizi, işinizi, hayatınızı yeniliklerle güzelleştirebileceğiniz bir dönem başlıyor ve yeni iş fırsatları da kapınızda. Aslan Burcu ve sevgili yükselen aslanlar, yaşam enerjiniz yükseliyor. Uzun zamandır yardım etme, yardım alma konularındaki eksiklikleriniz bu dönemde kapanmış olacak. Yani sizler de maddi manevi sevdiğiniz insanlara, ailenize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza yardımcı olabileceksiniz. Aynı şekilde yapmış olduğunuz yardımların karşılığını da yardım alarak, yani bir dayanışma halinde alabileceksiniz. Bu da sizin enerjinizi fazlasıyla yükseltmiş olacak. Hayata karşı güveniniz daha da fazlasıyla artmış olacak. Başaklar ve yükselen başaklar, Merkür başarılar konusunda sizi destekliyor. Venüs de aşk enerjinizi yükseltmiş olacak. Motivasyonunuz, başarılar, iş, eğitim ve aşk alanında fazlasıyla yükselmiş olacak. Uzun zamandır çok fazlasıyla bunaldınız ama bu bunalımların her türlüsünü geride bırakma vakti geliyor. Venüs gerçekten yeni aşka başlama konularında, ilişkilerinizi ve başarılarınızı destekleme konularında enerjisel olarak özellikle sizinle. Terazi burçları, teraziler ve yükselen teraziler. Eğitim alanında gerçekten fazlasıyla kendinizi geliştirebileceğiniz bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Yeni iş fırsatları kapınızda. Özellikle terazi burçlarının bir kısmı işsizlik konusuyla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşadı. Yapmış olduğunuz başvurularla alakalı güzel dönüşler alabilirsiniz. Birçoğunuzun iş enerjisi, iş bulma konusundaki bu durumları fazlasıyla olumlu şekilde gelişmiş olacak. Merkür'ün hareketiyle ve Venüs'ün desteklemesiyle beraber. Akrepler ve yükselen akrepler. Akrepler maddi ve manevi konularda yine uzun süredir çok fazlasıyla zorluk çeken burçların arasında. Banka konuları özellikle bu aralar fazlasıyla gündemlerinde. Banka konularıyla ilgili gündem, beklediğiniz ödemeler, bunların hepsi merak etmeyin olumlu bir şekilde sizlere yansımış olacaklar. Sizlerin daha çok manevi anlamda tatmine ulaşacağı bir dönemin içerisine girmeniz, bu Venüs ve Merkür enerjisiyle pekişerek sizin ilahi adalet konusundaki beklentilerinizi karşılayacak diyebilirim. O yüzden rahatlayacaksınız, merak etmeyin. Yaylar ve yükselen yaylar. Yeni ilişkiler var. Ve aynı zamanda ilişkilerin içerisinde müthiş sürprizler, saygının, sevginin ön planda olduğu, iletişim enerjinizin çok fazlasıyla arttığı bir dönem sizinle. Zaten uzun zamandır aşk konusunda sınanıyorsunuz. Bu sınanmaların karşılığını alacaksınız. Venüs ve aynı zamanda Merkür'ün destekleyici enerjisi yine sizlerle birlikte olacak. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. İş başvurusu cevaplarınız sizin de olumlu gözüküyor. Merak etmeyin. İşsizlik ve para konularıyla ilgili siz de çok fazlasıyla sınandınız. Çalışma enerjiniz yükseliyor. Her anlamda evin içerisinde, hayatınızın içerisinde, iş konusunda çalışkanlığınızın artacağı, sizi bu anlamda Merkür'ün fazlasıyla olumlu etkileyeceği bir dönem başlıyor.
Kovalar ve yükselen kovalar, yeteneklerinizi fark edeceğiniz bir dönem başlıyor. Merkür yeteneklerinizin farkında olma ve geliştirme konularında sizlere destek sağlayacak. Aynı zamanda birçoğunuz fark ettiğiniz yeteneklerinizi parasal anlamda kazanımlar olarak hayatınıza çevirebilirsiniz. Beklediğiniz güzel haberler ve güzel gelişmeler geliyor. Sizinle olacak, merak etmeyin. Balıklar ve yükselen balıklar, aile konularınız ön planda. Aile içi huzur ve mutluluk var. Aynı zamanda uzun süredir beklediğiniz, çaba sarf ettiğiniz bir konu artık çözüme ulaşıyor. Merak etmeyin. Merkür'ün yine olumlu enerjisi sizinle birlikte olmuş olacak. on bir Mayıs Boğa burcu yeni ayımız da başladı. Boğa burcunda yeni ay demek parasal konuların gündemi demek. Kariyer anlamda yükseliş demek. İş konusunda yeni fırsatların ortaya çıkması demek. Ticari anlamda canlanmalar demek. Aynı zamanda bolluk ve bereketin yine fazlasıyla bu dönemde kendini hissettirmesi demek. Ben boşuna demiyorum size. Mayıs ayı gerçekten bolluğun ve bereketin ayı. İş, kariyer, aşk, aynı zamanda para, maddi ve manevi her konuda bolluk ve bereketin bu dönemi iyi değerlendirebilirsek eğer artabileceği ve bize tüm hayatımıza, benliğimize yansıyabileceği bir dönem. Bu yüzden bol bol şükretmeyi, niyet etmeyi, teşekkür etmeyi, olumlamalar yapmayı, ritüeller ve ibadetler gerçekleştirmeyi, meditasyonlar yapmayı ihmal etmeyin. Ben Mayıs ayında sizin yolunuza ışık olsun diye bir önceki videomda sekiz yüz seksen sekiz nokta sekiz hızında bolluk ve bereket frekansı içeren bir meditasyon müziği paylaşmıştım. Bu meditasyon müziğini Mayıs ayı boyunca dinleyebilirsiniz. Bolluk ve bereket enerjinizin fazlasıyla artmasına katkıda bulunacaktır. Bunu da hatırlatmış olayım. Bilginiz olsun. Evet, yeni videolarla tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sevgiyle Allah'a emanet ediyorum.